Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kilit ekranına arkadaşlar adınızı koymayı göstereceğim. Ben şöyle arkadaşlar kilit ekranını yüzde yüz güvenli yaptım. Şöyle şuradan arkadaşlar. Şöyle C'yi bularım. H. Senin arkadaşlar. Yani L harflere gidiyorsunuz. yirmi üç. Şöyle bunu şöyle tıka basıyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar ekran. Ee, şimdi size bunu yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Şöyle şöyle FIFA ayarlarına gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar kilit ekranı kilit ekranını buluyorsunuz. Basıyorsunuz. Kilit ekranına basıyorsunuz arkadaşlar. Yani burayı değiştirebiliyorsunuz. Ya mesela ben değiştirmiyorum. Yazıyorum ben. Ve şifreyi böyle yapıyorum. Yine arkadaşlar şifre aynı benimki. Arkadaşlar yine aynı. Şöyle göstereyim size. Hop. Hop. H. R. yirmi üç koyuyoruz. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Şimdi mesela bunu yanlış girersen, yani direkt H yazarsan yanlış şifre diye seni uyarıyor. Ve arkadaşlar bunu açmadan tablete giremezsiniz arkadaşlar. Bunu açmadan tableti açamazsınız arkadaşlar. Bunu yazıp da tableti açacaksınız. Bu arada çok da güzel bir var. Böylelikle açacaksınız arkadaşlar duvar kağıdınızı. Benden bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer böyle kilitli ya da böyle böyle yani duvar benim gibi duvar kağıdı istiyorsanız arkadaşlar benim videolarıma daha fazla girmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle siz de Köz ailesine katılmış olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.